Niyeti halis olsun. Allah için olsun. Ummadığın yerden Mevla mutlaka kapı açıyor. Estağfirullah. Ve men yettakillâhe yec'al lehu mahrecen. Kim Allah'tan hakkıyla korkarsa, takva ehli olmaya çalışırsa, mücadele ederse yec'al lehu mahrecen. Mutlaka biz onlara bir çıkış kapısı açarız. Ve yerzukhu min haysu la yahtesib. Ummadığı yerden rızıklandırırız. Burayı dinle istersen. Dinle. Ummadığı yerden de Mevla biz rızıklandırırız bu ayet-i kerime Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Yani bu, bunu biz bu ayet-i kerimeye tevekkül edelim. Mevla Rabbimize tevekkül edelim. Allah ortada bırakmaz. Bırakmadı şimdiye kadar. Vallahi bırakmaz arkadaşlar. Yeminle söylüyorum, bırakmaz. Gönlümüzü rahat tutalım. İnsan ahirete yöneldiği zaman, ahiret işlerine yönelince hemen hasta kalpler ne der? Hasta gönüller, ya hoca efendi herkes bıraksın gelsin o zaman on sekiz milyon öğrenci bıraksın gelsin medrese okusun, öyle mi? Böyle mi hayat kuracağız? Bu, bu zihniyet kafa hasta zihniyeti. Zaten kimse geldi yok. Zaten o kadar kimse zaten gelmez. Bin kişisi bile gelmez. on sekiz milyondan bin tanesi bile gelmez. Peki Osmanlı'yı düşünsene. Bu hasta adam bunu düşünse ne var ki? Ama kalp hasta ne düşünsün? Kafa basmaz. Osmanlı ecdadımızın hepsi ondan sonra doktorluğunu yapan da, mühendisliğini yapan da, Mimar Sinanlar bak mesela. Ondan sonra e, Ahi Ervan Hazretleri astronomi ilminde, ilmin nücumda, yıldız ilimlerinde, ay bilimlerinde, güneş ilimlerinde neydi? Mahirdi ama Allah'ın dostuydu bu zat. Ya bunlar bir sıraya koysam neler neler. Geçen mahalle listesi geldi onun. Yani Osmanlı ecdat zamanında bu ilimler, dünyevi ilimlerle meşgul olanların hepsi hep tekkeden geçmişler. Hep medreseden geçmişler. İslam'ın ne zararı olur ya? Bu çocuklar Allah için Allah'ın kelamını, Kur'an'ı öğrense, sohbet dinlese, ilim irfan sahibi olsa, ondan sonra bu çocuk ne vatana zarar verir, ne devlete zarar olur, ne milletin karısına kızına bakar, ne çalar çırpar, niye rüşvet alsın, neden alsın? Allah korkusu var çünkü içinde. Şimdi her memurun başına polis diksen, kalbi bozuksa, zihniyeti bozuksa gene çalar, gene çırpar, bulur. Öyle yapar. Öyleler vardı bir ara işte bu şeylere, mezarlık müdürlüklerinde. Dev, işte o zaman belediye şart koştu. Ha? Evet. Yani mezar, tabii. Mezarlık müdürlüklerinde mesela orada çalışanlara şey yasakladılar. Kesinlikle bahşiş alınmayacak. Ne cenaze yıkayanlar, ne cenaze kıldıranlar, vaaz edenler defin esnasında hatta uzaktan adam da koydular. Güvenlikçi takip edeceksin dedi. Çaktırmadan indireven yapan var mı yok mu diye alıyor mu almıyor mu falan. Böyle takip ettiler.
Adam ne yaptı? Ben biliyorum, tanıyorum. O mezarlıkta müdüründe bir arkadaşım vardı. Buraya geliyor, hocam dedi. Oho, istediği kadar adam koysun dedi ya. Adam orada hocam. İşte arkadaşlar isterseniz akşam Kur'an okumaya gelelim, eve gelelim. Eve de mi göndereceksin mezarlıktan şey, orada görevli memuru? Adam ne yapıyor, ne ediyor? Alacağını alıyor, merak etme sen. Alıyor. Dünyada alacağını tamamlıyor. Ahirette avucunu yalasın derler. İlla gidecek o eve, orada alamazsa Kur'an'da okuyarak şura burada derken he, alıyor ya. Bir cenazeye gittik Florya'da. Bir Mehmet diye bir arkadaşımız vardı, Mardinli. Onun dedesi vefat etmişti. Allah'ım cümlesine rahmetiyle muamelesin. Durumlar çok iyiydi onların. Bizim sohbetler hep gelirlerdi. Böyle beş on genç toplanırlar. Onlarla fıkıh dersi okuyorduk biz. Oraya anam dedim ya, cenaze olmuş. Nereden duydunuz siz bunu? O zaman televizyona falan da çıktı onların cenazesi. Şişli müftüsü falan geldi oraya. Bir şeyler yaptı. Ya elli çeşit imam, hoca, kıraat, kari okuyanlar. Onlar buluyorlar. Davet de olmamış ha. Ya bu demek piyasa böyle dönüyor ortalıkta. Ondan sonra davet olmadı. Ben ilk defa orada yaşadım daha bunu. Ya hepsi bir sayfa Kur'an okuyor, gidiyor. beş yüz, bir milyar alıp götürüyor adam. Tabii abo. E sen zaten maaşını alıyorsun. Ne olur Allah rızası için yap. Allah için yap ne olur. Tesir etsin, okuduğun Kur'an tesir etsin onlara. Bunlar kalktı arkadaşlar, bunlar kalktı. Yani kafaya koyduğun bir şeyi ne yapar, ne eder, alır onu. Ama neticede ahiretten çalıp yiyorsun. Ne olacak yani? Adam gelmiş bir tane Mercedes araba, polis durdurmuş onu. Bakmış yeni araba daha acanta parlıyor araba. Yeni ki belli ki yeni almış arabayı. E, ehliyet ruhsat dedi. Adam ehliyet ruhsatı verdi. Baktı sıkıntı yok. Dedi arabada sağlık çantası var mı? Var efendim dedi. Bir bakabilir miyim? Bagajda buyurun bakın dedi. Baktı Allah bilir dedi kesin tüpün zamanı geçmiştir. Yangın söndürme tüpü oradan yiyecek onlar da. Kafaya koymuş onu. Baktı yangın söndürme tarihi de yerinde. Geçmemiş tarihi. Ne ararsa var. Dörtler yakar mısın dedi, yaktı. Uzunları yak, yaktı. Sinyaller yak, yaktı. O yanıyor, bu yanıyor. Hepsi alan yanıyor. Bir tane arıza yok ya. Açık bulamıyor bir türlü. E, kemer de takılı. E, Rus şey sigortası, arabanın trafik sigortası o da tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Ne yaptı, ne etti? Ulan alacak ama adam da vermiyor. İnat, adam da anladı mevzuyu. Adam vermek istemiyor. Bu da almak istiyor ondan. İş inada vurdu. Bu sefer dedik arabada teyip var mı? Var dedi. E, arabada oyun havası var mı dedi. O da var dedi. E, dedi koy o zaman dedi. Koydu. Adam oyun havası varmış arabada. Koydu onu ondan sonra. Başladı polisler de oynamaya. Dedi eşek değilse bir yirmilik takarsın herhalde, o kadar oynadık dedi ya. Aldı lan parayı. <laughs> Kafaya koysun. <laughs> Kesin alır yani. Ha?
Ya. Yani ahireti yiyoruz ya. Çok ucuza harcıyoruz. Görmedik ya, Çanakkale'de saflarda yoktuk. Cephede yoktuk. Dumlupınar'da yoktuk. Sarıkamış'ta yoktuk. Yani bir bedel ödemedik. Hiçbir şekilde, hele bizim nesil hiç bedel ödemedik. Ben Kıbrıs Harbi zamanında dünyaya gelmişim. En son savaş Kıbrıs Harbi'nde olmuş. seksen olayları zaten çoluk çocuk ortalıkta. beş altı yaşında çocuk o zaman işte. Hiçbir şey görmedik. Hazır asfaltta arabayı basmış gidiyoruz. Ama asfalt nasıl döküldü? Bu asfalt nasıl döküldü? Ne şartlarla döküldü? O sıcakta, havanın sıcağı, yerin sıcağı. O zorluklar kolay mı onlar öyle? Hele eskilerden çapalarla, küreklerle yol açarlarmış. Eşek diyor sert yere basmaz. Eşek nereye basarmış? Hep yumuşak yerlerden gidermiş. Eşeği yürüttüler. Ona göre eşeğin yürüdüğü yere göre, yani eşek üniversite mi okudu? Diploma mı aldı? Yok, ama eşeği kullandılar işte. Orada ona göre yer yaptılar. Nerede kaya var, nerede zemin sert yumuşak, ona göre yer kazdılar. Ne şartlarla yollar yapıldı, eski yollar. Ama şimdi İslam şu günlere gelinceye kadar malından, mülkünden, canından, varından, yoğundan, bütün nefsani duygularından ne fedakarlık yapıldı da İslam şu günlere geldi. Bak rahat rahat konuşuyoruz işte. Dünyanın her yerinde takip ediyor şimdi. Dün baktım birisi Avustralya'dan aradı. Ta Avustralya'dan yüzlerce insana gönderiyorum sohbetleri diyor. Hazırda oturduğumuz yerde oluyor bu iş ya. E insan şu oturduğu yerden bir namaz kılamaz mı? Evinde sıcak kombisi çalışıyor, sıcak suyu akıyor, soğuğu akıyor. Yemek nimet önümüzde. Kamyonlarla İstanbul'a her tarafa geliyor ya. Türkiye'nin her yerine ne nimetler geliyor. Savaş yok, bela yok, musibet yok, bela yok. Niye Allah'a yönelemiyoruz yani? Daha ne versin Allah bize?